2 gün içerisinde klimama sızıyorum, ikinci gün. Bugün yazılımdan çok donanıma odaklanıyoruz. Verici tarafında kurduğum devrede infrared LED'in taşıyıcı sinyali daha yüksek akım, yani dolayısıyla daha yüksek ışık şiddetiyle gönderebilmesi için bir NPN transistör kullandım. Arduino dijital çıkışından gelen PWM tabanlı bu infrared sinyali doğrudan LED'e verildiğinde akım sınırlı kalıyor ve menzil ciddi anlamda düşüyor. Bu yüzden transistörü anahtarlama elemanı olarak kullanıp infrared LED'in harici 5 volt hattından besliyorum. Böylece LED'in tepe akımı artıyor ve sinyal çok daha uzak mesafelere ulaşabiliyor. Sonrasında sinyalin hangi mesafeden sorunsuz yakalandığını test etmek için ayrı bir devre tasarladım. İnfrared alıcı modülün dijital çıkışını bir transistörün base'ine bağladım. Yani sinyal algılandığında transistör iletime geçiyor ve çıkıştaki LED yanıyor. Böylece farklı uzaklıklardan infrared sinyali gönderdiğimde LED'in tepkisini gözleyerek menzil ölçümü yapabiliyorum aslında. Bu devreyi breadboard yerine doğrudan lehimledim ki yani daha sağlam ve tekrar tekrar kullanılabilir olsun. Hatta bu devre elimi sensöre yaklaştırınca cilt ısısının infrared yansıması bile LED'i tetikleyebiliyor. Yani bu kadar hassas olacağını beklemiyordum. Açıkçası çok hoşuma gitti. Ardından kendi kumandamı bu devreyle test ettim. Farklı mesafelerde LED'in tepkisini izleyerek sinyalin menzilini adım adım doğruladım. Ve vericinin hangi uzaklıklarda stabil çalıştığını da kesin olarak görmüş oldum. Ve büyük an. Artık devredeki butonlara bastığımda klimamı açıp kapatabiliyorum. Yani tüm süreç donanım ve yazılım olarak artık başarıyla tamamlanmış oldu. Beğenirsen ve beni takip edersen bir sonraki projeler için bana motivasyon kaynağı olmuş olursun. Şimdilik hoşça kal.